Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. En son Hendek Savaşı'nda kalmıştık. Hendek Savaşı ve ayetleri, Hendek Savaşı'nda neler oldu ve bundan sonra neler karşımıza çıkacak onlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Hendek dediğimiz zaman arkadaşlar Nadiroğulları biliyorsunuz, Nadiroğullarını çıkartmıştık. Niye çıkarttık? Çünkü Peygamber Efendimiz'e suikast düzenlemek istemişti ve ikinci olarak çıkartılan Yahudi kabilesiydi. Nadiroğulları tekrar Medine'ye dönmek ve Müslümanlardan intikam almak için Kureyş kabilesini kışkırttılar değerli arkadaşlar. Hazreti Peygamber bu kışkırtma haberini alınca istişarelerde bulundu ve şehirde bir savunma savaşı yapılmasına ittifak edildi. Yani dediler ki şehirde bir savunma savaşı yapalım ve burada İranlı bir bilgin var arkadaşlar. Kim bu isim? Selman-ı Farisi. Unutma bu adamı. Tamam, Selman-ı Farisi'nin şehrin en zayıf noktalarına, atların dahi geçemeyeceği yerlere hendek kazılma fikrini vermişti ama ileride de anlatacağım arkadaşlar. Selman-ı Farisi aynı zamanda mancınık atma fikrini de başka bir seferde verecek. Onu da göstermiş olacağım. Arkadaşlar hendekler kazıldı. Bu hendekler öyle kazıldı ki şehrin böyle en zayıf noktasına atlar bile geçemiyor. Bu şekilde hendekler kazıldı. Müşrik ordusu Ebu Sufyan liderliğinde Medine'ye vardı ve hendekle karşılaştılar. Tabii ki de hendeyi geçemediler ve hendeyi geçemeyeceklerini anladılar değerli arkadaşlar. Tamam, çünkü hendeyi niye geçemediler? O zaman arkadaşlar bir rüzgar çıktı. Allah onlara bir rüzgar gönderdi ve müşrikler hazırlıksız geldiler. Aynı zamanda haram aylar yaklaşıyordu. Bu yüzden arkadaşlar hendeyi geçemediler. Ve burada Mekkelilerin artık tek umudu ihanet edecek olan Kureyzalılara kalmıştı. Arkadaşlar bakın bu savaşta da biz şunu görüyoruz. Kureyzalıların neden ihanet edeceğini anlıyoruz değil mi? Hazreti Muhammed Kureyzalıların ihanet edeceğini öğrendiğinde altını tekrar çiziyorum. Sa'd bin Muaz'ı onlara konuşmak için gönderdi. Sa'd bin Muaz'ı Kureyzalılara gönderdi. Yapmayın, etmeyin, ihanet etmeyin dedi. Bakın bunun sorumluluğunu çekersiniz dedi ki bundan sonra zaten çekecekler. Fakat Sa'd bin Muaz Kureyza lideri Ka'b bin Esed'i bu konuda ikna edemedi. Arkadaşlar bunlar savaşı kısa bir sürede tamamlayacaklarını düşündüler. Yani biz Hende'yi vesaire geçeriz dediler. Ancak arkadaşlar böyle bir durum olmadı. İmkanları kısıtlıydı. Dediğim gibi bir rüzgar çıktı arkadaşlar. Allah onlara bir kum fırtınası gönderdi. Aynı zamanda yanlarına erzak almadılar. Haram ayların başlangıcına yaklaşmıştı. Böyle bir durumda dönmek zorunda kaldılar. Müslümanlardan 6 kişi şehit olurken düşmandan 3 kişi ölmüştür.
Sa'd bin Muaz ise bu savaş sırasında yaralanmış ve daha sonrasında anlatacağım arkadaşlar. Yani bu savaşta değil ama bu savaşta yara alıyor ve daha sonra iyileşememiş, vefat etmiştir. Hatta bu savaş sırasında öğle, ikindi ve akşam namazları gece vaktinde kılınmıştır. Çünkü Müslümanlar burada zorluk yaşanmıştır arkadaşlar. Bakın, ÖSYM bizlere Bedir kuyularının yanında konaklama fikrini veren, yani en yakın su kuyusunun yanında konaklama fikri veren isim Hubab bin Munzir'i sordu arkadaşlar. Ben de diyorum ki burada Hendek Savaşı'nda savaşın gidişatını değiştiren Eşca kabilesi lideri Nuaym bin Mesud'u neden sormasın arkadaşlar? Neden? Çünkü Nuaym bin Mesud burada gizlice Medine'ye gelerek Müslüman olduğunu Peygamber Efendimiz'e söyledi. Hazreti Peygamber Nuaym'a dedi ki aman durumu kimseye bahsetme dedi. Nuaym ise Yahudiler ile Mekkeliler arasındaki ittifakı bozmak için görevlendirilmiş bir isimdir arkadaşlar. Yine bu isme de dikkat etmemiz lazım. Nuaym bin Mesud soru olarak gelebilir, dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar bakın, Hendek Savaşı'nın diğer adı Ahzap'tır arkadaşlar. Ahzap'tır. Neden? Çünkü Ahzap demek hizipler demektir arkadaşlar. Yani gruplar demektir. Buraya dikkat etmemiz lazım. Niye bunu söylüyorum? Çünkü karşımızda birçok grup olduğu için Hendek Savaşı'nda o yüzden gruplar ismini almıştır. Ve Kur'an'da Hendek Savaşı Ahzab suresinde anlatmaktadır arkadaşlar. Karşımızda Gatafanlar, Esetoğulları, Hayberler birçok kabile olduğu için bu savaşta bu şekilde karşımıza gelmiştir diye de söylemiş olalım. Tamam. Unutma, karşımıza gelir ve aynı zamanda burada Peygamber Efendimiz harbın yani savaşın hileden ibaret olduğunu söylüyordu. Neden? Çünkü Nuaym bin Mesud burada ne yapmıştı? Gizlice Peygamber Efendimiz'e gelmişti ve Peygamber Efendimiz burada ne demişti? Savaş hiledir, harp hiledir diye de söylemişti diyoruz. Arkadaşlar özellikle Gatafan, Esetoğulları ve Hayberlere dikkat et. Şunu da diyebilir. Hendek Savaşı'na neden Ahzab denmiştir? Çünkü hizipler olduğu için, yani karşımızda farklı farklı gruplar olduğu için ve şurası da önemli bir nokta arkadaşlar. ÖSYM derse Ahzab denmesinin sebebi hangi gruplara karşı yapılması derse Gatafan, Esetoğulları, Hayberler bunlara karşı yapılmıştır diyeceğiz. Şimdi geldik Kureyza. Arkadaşlar bakın, Kureyza'nın neden çıkarıldığını çok iyi bilirsin. Çünkü neden? Hendek Savaşı'nda işbirliği yaptılar arkadaşlar. Nadiroğullarından Huyey bin Ahtab Hendek öncesinde Kureyzalılardan oluşan bir birliğin içerisinde olmak istedi. Hazreti Peygamber biraz önce söyledim ya sizlere, Sa'd bin Muaz'ı buradan bunlara gönderdi. İttifaktan dönün dedi. Ancak arkadaşlar ikna edemedi ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz Kureyzalıların üzerine yürümüş oldu. Kureyza lideri Ka'b bin Esed, Kureyzalıların Müslüman olmalarını veya ölünceye kadar savaşmalarını istediyse de onlar bunu kabul etmedi. Ve Müslümanların kuşatması yaklaşık 25 gün devam etti. Arkadaşlar Kureyzalılar dedi ki Bizi Sa'd bin Muaz yargılasın. Sa'd bin Muaz yaralı halde geldi buraya. Neden? Çünkü Hendek Savaşı'nı hatırlarsanız yaralıydı arkadaşlar. Bakın, yaralıydı. Hendek Savaşı'nda Sa'd bin Muaz geldi ve dediler ki bizi Sa'd bin Muaz yargılasın. Yani biz Sa'd bin Muaz'ın vermiş olduğu hükme razı olacağız dendi. Ve Sa'd bin Muaz arkadaşlar dedi ki sizi Tevrat'a göre mi yargılayayım, Kur'an'a göre mi yargılayayım dedi. Bunlar dediler ki bizi Tevrat'a göre yargılayın. Ve Tevrat'ta ne dedi arkadaşlar? Malları ganimet olarak alınacak, erkekler öldürülecek. Bunu da söyledi. Ve aynı zamanda bu karar arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e de uygun olan bir karardı arkadaşlar. İşte Kureyzalılar da bu şekilde karşımıza çıktı ve bu şekilde attık. Şimdi haydi gelin hep beraber bir toparlayalım. Biz 3 tane Medine'den Yahudi kabilesi çıkardık arkadaşlar. Birincisi Kaynuka. Kaynukaoğulları neden çıktı arkadaşlar? Çünkü hatırlarsanız anlaşmayı, Medine Sözleşmesi'ni ihlal etmişlerdi. Nadiroğulları değerli arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e suikast düzenlemişti. Kureyzoğulları ise arkadaşlar bir ittifakta bulunmuşlardı. İşte 3 tane çıkardığımız Yahudi kabilesi bunlardır arkadaşlar. Bunları sorar ÖSYM ama yani biz çalışırken her zaman hocam kaynak kodlamasını yapıyoruz. İşte nasıl sorar? Arkadaşlar artık kaynak kodlaması sıralamasını geç. Soracağı kısım sordu, tekrar sordu. Dikkat et. Burada bunların çıkarılma sebepleri, savaşları olacaktır diye de söylemiş olalım. Arkadaşlar ÖSYM'nin sonucunu en çok sorduğu gazve Beni Mustalik gazvesidir. Tamam mı? Şimdi Beni Mustalik gazvesinde böyle savaş mavaştan ziyade bak sonucu çok önemli bizim için. Bakalım Necid bölgesine yerleşmiş olan Mustalikoğulları Huza kabilesine mensupturlar. Mekkelilerin kışkırtmasıyla çevreden destek alarak bir birlik hazırladılar. Peygamber haberi alınca Zeyd bin Harise'yi bırakarak düşmana yürüdü. Dikkat et. Mustalik gazvesi sonrasında ganimetler paylaşılacak. Ganimet paylaşımı sırasında Ensardan biriyle Muhacir'den biri kavga etti. Ve bu kavgayı tetikleyen isim ise münafıkların lideri, daha önce Uhud Savaşı'nda Muhammed çoluk çocuğun sözüne uydu diyerekten 300 birliğiyle beraber dönen isim Abdullah bin Übeyd arkadaşlar. Ve ortalığı kızıştıran sözler söyledi. Ve o arada arkadaşlar Münafikun suresi nazil oldu. Ve Peygamber Efendimizin karşısında ben böyle bir şey yapmadım diyerekten inkar edince hop Münafikun suresi nazil olmuş oldu. Arkadaşlar bakın bu mücadele Müreysi kuyusunun yanında geçtiği için Mustalik diye vermez de Beni Müreysi gazvesi diye denebilir arkadaşlar. Tamam. O yüzden şaşırma. Yani Mustalik de Müreysi de diyebilir. Peki hocam bu savaş sırasında sonrasında ne oldu? Bakın Abdullah bin Übey'e Münafıkun suresi nazil oldu. Yine esirler arasında bulunan Müstalik reisi kızı Cüveyriye Hazreti Peygamber ile evlendi arkadaşlar. Bu yakınlaşma Peygamber Efendimizin siyasi olarak yapmış olduğu bir yakınlaşmadır ve bu yakınlaşma ile Müstalik oğulları da Müslüman olmuştur arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım buraya. Yine Hazreti Ayşe'ye münafıklar burada iftira attılar arkadaşlar. İşte bu iftira atma olayına biz İfk hadisesi adını vermekteyiz. Biliyorsunuz savaş dönüşünde Hazreti Ayşe ihtiyacını gidermek için biraz ordunun gerisinde kalıyor. Ve orada da ordunun en arkasında orduyu toparlayan bir isim var. Safvan bin Muattal. Bu adamı da unutma. Bu adam Hazreti Ayşe'yi atına bindiriyor ve orduyu yetiştirirken ordunun içerisinden bazı söylentiler çıkmaya başlıyor. Gördün mü bak. İşte iftira, haşa zina yapmışlar, şöyle böyle iftiralar başlıyor. Tabii ki de bu iftirayı başlatanlar başında Abdullah bin Ubey de yer almaktadır arkadaşlar. Hazreti Ayşe bu iftiradan sonra bir ay hasta yatmıştır arkadaşlar. Ancak daha sonrasında Nur suresi iftirayı boşa çıkarmıştır. Arkadaşlar bu iftiranın temel sebebi Hazreti Ebubekir ile Hazreti Muhammed arasındaki bağı koparmak, bağı zedelemek. Çünkü en yakın arkadaşlar kızını vermiş, bu durumda yapmaktır. Tabii ki bu durumla ilgili çok fazla rivayetler var. Yani Hazreti Ayşe hemen ayet inmiyor. Hazreti Ayşe hastalanıyor. Hatta Hazreti Ali şunu söylüyor Peygamber Efendimiz. Ya ey Muhammed bu kadar canını sıkma. Mekke'de kadın kıtlığı mı var diyor. Sana daha iyilerini, en iyilerini buluruz diyor. Hazreti Ayşe'nin bu laf çok zoruna gidiyor arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe'ye şunu söylüyor. Ey Ayşe bu kadar üzülme. Yaptıysan tövbe et. Allah seni bağışlar. Yapmadıysan merak etme, Allah seni temize çıkaracaktır diyor. Ama Hazreti Ayşe annemiz bir kadın olarak düşündüğünde bu söz çok zoruna gidiyor. Yani yaptıysan tövbe et demesi Peygamber Efendimizin zoruna gidiyor tabii ki bir kadın olarak. Böyle bir durum var. Ama dediğim gibi bu iftiraya tek maruz kalan isim Hazreti Ayşe değil. Onunla beraber Hazreti Ayşe'yi atına alan, bakın Muattal, Safvan bin Muattal atına aldığı için o da aynı şekilde iftiraya maruz kalmıştır. Yine teyemmüm ayeti de arkadaşlar bu savaş sonrasında nazil olmaktadır. Burayı da bildirmiş olalım. Güzel. Beni Mustali'yi unutma. Sonuçları bizim için önemli. Dikkat et, soru karşımıza getirilir. Geldik şimdi Hudeybiye Antlaşması. Diğer adıyla Rıdvan Biatı. Arkadaşlar şimdi arkana bir yaslan. Peygamber Efendimiz rüyasında ne yapıyor? Kabe'yi tavaf ettiğini görüyor ve umre yapma kararı alıyor arkadaşlar. Bak düşünsene, Peygamber rüyasında tavaf ettiğini görüyor. Sahabelerine diyor ki toplanın, hazırlanın diyor. Gidiyoruz diyor arkadaşlar. Sahabeler heyecanlı heyecanlı yola çıkıyorlar. Umre yapacağız diyorlar çünkü işlerinde bir özlem var değerli arkadaşlar. Peygamber Efendimiz 1400 kişili umre için yola çıktı. Ve yanlarına savaş için gitmediklerini göstermek amacıyla sadece kılıç aldılar. Başka bir şey yok.
Efendimiz Umre için geldiklerini Mekkelilere bildirmek için iki tane elçi gönderiyor. İki elçiyi de geri çeviriyorlar. Hayır, yapamazsınız diyorlar. Üçüncü olarak Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'ı gönderiyor. Niye? Çünkü Hazreti Osman orada tanıdıkları var. Onlar Hazreti Osman'a diyorlar ki bak Osman, yani onların ağzıyla konuşuyorum. Gel sen umreni yap, tavafını yap, ne gerekiyorsa yap ama Muhammed buraya giremez diyorlar. Yapamaz diyorlar. Hazreti Osman da diyor ki Muhammed'in girmediği yere ben de girmem. O yapmazsa ben de yapmam diyorlar. 2 gün boyunca rivayetler o şekilde 2 gün boyunca Hazreti Osman orada hani anlaşma yapmaya çalışıyor. Şimdi Hazreti Osman'ın 2 gün boyunca gelmediğini gören Müslümanlar Hazreti Osman'ın öldüğünü düşünerek arkadaşlar toplanıyorlar ve telaşa kapılıyorlar. Ve orada arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e bir ağacın altında, hangi ağaç arkadaşlar o bizim için? Semura dediğimiz ağacın altında Peygamber Efendimiz'e biat ediyorlar. Diyorlar ki seninle canımızla malımızla savaşacağız arkadaşlar. Ve Hazreti Osman sağa döndüğünü görüyorlar. Bakın yapılan bu biata biz Rıdvan biatı adını vermekteyiz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinde geçmektedir. Hudeybiye Antlaşması bu şekilde Fetih Suresinde geçer. O gün sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar diyerekten Fetih Suresinde bahsediyorlar. Arkadaşlar bu biattan sonra Müslümanlar ile Mekkeliler arasında bir anlaşma imzalanmıştır. İşte biz bu anlaşmaya Hudeybiye Antlaşması adını vermekteyiz arkadaşlar. Şimdi Hudeybiye Antlaşması'nın en önemli önem noktası ne biliyor musunuz? Bu anlaşma ile İslam Devleti Kureyş tarafından resmi olarak tanınmıştır. Arkadaşlar bir devletle sen masaya oturup anlaşma yapıyorsan o devleti tanıyorsun demektir. Hudeybiye Antlaşması'nın en önemli noktası bu. İslam Devleti Kureyş tarafından resmi olarak tanınmıştır. Bitti. Şimdi anlaşma maddelerine baktığımız zaman arkadaşlar, anlaşma maddeleri bizim canımızı sıkan maddeler. Yani görünüşte o şekilde gözüküyor. Niye? Anlaşmanın süresi 10 yıldır. Bu süre boyunca iki taraf birbirleriyle savaşmayacaktır. Tamam eyvallah, hadi bunu geçtik. Bu Müslümanlar için bir sıkıntı göstermiyor. İkinci madde, Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeden dönecekler. Ancak gelecek yıl umre yapabileceklerdir. Sevinçle giden Müslümanlar hüzünle dönüyor arkadaşlar. Yine bakın dikkat et. Anlaşmanın devam ettiği süre boyunca müşriklerden İslam'ı kabul edip velisinin izni almadan Medine'ye sığınanlar Mekke'ye geri gönderilecektir. Ancak Müslümanlardan birisi Mekke'ye giderse Mekkeliler onu geri vermek zorunda değildir diyor arkadaşlar. Hatta bu durumda Ebu Cendel, altını çiziyorum, geri verildi. Bakın bu madde bizim için olumsuz bir gözüküyor değil mi? Olumsuz gözüküyor. Niye? Çünkü arkadaşlar Peygamber Efendimiz yani bu savaş bu madde için şunu söylüyor. Bakın diyor.
Onlardan birisi gelirse biz veririz. Bizden birisi onlara giderse onların bize vermesine gerek yok. Zaten o kişi münafık olmuştur. Bizim işimize yaramaz diyor Peygamber Efendimiz. Dördüncü maddeye bakalım. Arap kabileleri iki taraftan birbirleriyle ittifak kurabilecektir. Buna göre Huza kabilesi Müslümanların, Bekir kabilesi ise müşriklerin müttefiki olmuştur arkadaşlar. Huza kabilesi Müslümanların, Bekir kabilesi ise müşriklerin müttefiki olmuştur. Bu anlaşmanın sonucunda dikkat et, çok önemli arkadaşlar. Anlaşmanın maddeleri önemli. Maddelerinden ziyade anlaşma metninin sonucu 1. Hayber ve Mekke'nin fethi, Mekke'nin kapıları Müslümanlara açılmıştır. Niye? Dönüşte arkadaşlar Fetih Suresi nazil olacak. Bakın, Fetih Suresi fethi müjdeler. Ama fethin anlatıldığı sure ise Nasr suresidir arkadaşlar. Tamam. Müşrikler İslam devletinin varlığını resmi olarak tanımışlardır. Yukarıda söyledim. İslam'ın yayılış hızı hızlanmıştır. Çünkü bundan sonra Peygamber Efendimiz daha sonrasında İslam'a davet mektupları gönderecek vesaire. Düşman birlikleri arasında Hendek Savaşı ve benzeri bir ittifakın meydana gelme tehlikesi ortadan kalkmıştır arkadaşlar. Bak burada bir Yahudi tehlikesi ortadan kalkıyor. Niye? Çünkü burada bir madde var arkadaşlar. Gördün mü? Ve Müslümanlar moralsiz bir şekilde dönerken Müslümanlara moral olması hasebiyle Fetih Suresi nazil olmuş. Aslında Hudeybiye Antlaşması'nın bir yenilgi değil, ileride karşımıza çıkacak olan bir zafer olduğunu söylemiştir diyeceğiz. İşte bu anlaşma sonrasında bakın İslam'ın yayılış hızı hızlanmıştır demiştik ya, hükümdarlara da davet mektubu göndermişlerdir. Şimdi gelin arkadaşlar bakalım hükümdarlara davet mektubundan. Bizans'ta kim gönderilmiştir? Dıhyetül Kelbi gönderilmiştir ve Bizans kralı hediyeler göndermiştir. İran'a Abdullah bin Huzafe gönderilmiştir. Abdullah bin Huzafe'yi hiç takmamışlardır, yırtmışlardır mektubu. Habeşistan'a Ümeyye Ettemiri gönderilmiştir arkadaşlar ve İslam'ı kabul etmiştir. Dikkat et. Bakın Habeş, İslam'ı kabul eden isim. Hükümdara gönderilen mektuplarda altını çiziyorum. Mısır'a Hatip Ebu Belta hediye gönderdi. Hediye dediğimiz isim ise arkadaşlar Maria annemizi gönderiyorlar. Gassaniler soruldu. Haris bin Ümeyr el-Ezdi'yi gönderdiler. Dikkat et. Bakın. Haris bin Ümeyr el-Ezdi ve elçimizi öldürüyorlar. Daha sonrasında arkadaşlar Gassanilerle bir sonraki dersimizde söyleyeceğim. Mute Savaşı düzenleniyor arkadaşlar. Mute Savaşı düzenleniyor. Unutma burayı. Yemame ise Selit bin Amr gönderildi. O da iyi davrandı. Burada benim dikkatimi çeken bence önemli. Yani hepsi sorulabilir ama özellikle Habeş'in İslam'ı kabul ettiğini unutma. Mısır'da hediye gönderildiğini unutma. Gassani'de elçimizi öldürdüğü için Mute Savaşı'nın düzenlendiğini unutma. Mute, Tebük, Yermük bu üçü Gassanilere karşı düzenlenmiştir. ÖSYM artık savaşların kimlere karşı düzenlendiğini de soruyor.
Şimdi geldik arkadaşlar Hayber Kalesi'nin fethine. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Hayber'in üzerine yürüme sebebi onların Mekkelileri sürekli olarak savaşa çekmek istemeleriydi değerli arkadaşlar. Nitekim Hendek Savaşı'nda müşrikleri Medine'ye saldırma konusunda tahrik eden kimdi? Hayber Yahudileri, hatırladınız değil mi? Peygamber Efendimiz savaş hazırlıklarını, Hayberlerin savaş hazırlıklarını duyunca harekete geçti. 1600 kişilik bir birlik hazırladı arkadaşlar. Ve birlikte 20 kadar bayan sahabe de vardı. Yine Peygamber Efendimizin eşlerinden, buranda altını çiziyorum, Ümmü Seleme de bu sefere katılmıştır arkadaşlar. Ve şu madde çok önemli soruldu. Savaşın ganimetinin sadece Hudeybiye'ye katılanlara verileceğini duyurmuştur. Bunun dışındakiler gelmek istiyorsa cihat etmek maksadıyla gelsin demiştir Peygamber Efendimiz. Hayber ganimetten bize de ver. Bak, Hayber ganimetten bize de ver. Tamam, unutma. Geldik. İslam ordusu gece Hayber'e ulaştı. Sabah olduğunda Yahudiler Müslümanları görünce korkudan kaçtılar. Peygamber Gatafan'ın yardım etmesine karşılık önlem alıp onların gelebileceği birliklere, yani Gatafan'ın gelebileceği birliklere de yola da birlikler yerleştirdi arkadaşlar. Şiddetli çarpışmalar yaşandı ve Hayber Kalesi ele geçirildi arkadaşlar. Ve Hayber biliyorsunuz bir tarım yuvasıdır arkadaşlar. Hayberlere dokunulmadı. Şundan dolayı dokunulmadı arkadaşlar. Bizler ürünlerimizin yarısını verelim ve topraklarımızı işletelim dendi. Ve Peygamber Efendimiz de bu teklifi tabii ki kabul etti. Hayber'de bulunan sağlam kaleleri fetheden isim kimdir? Hayber Fatihi ünvanını alan isim Hazreti Ali'dir arkadaşlar. Bakın, Hayber Fatihi kimdir derse Hazreti Ali'dir diyeceğiz. Ve şurası da benim için önemli arkadaşlar. Yani ben burada çok etkileniyorum. Habeşistan'da bulunan muhacirler Cafer bin Ebu Talip başkanlığında geri döndüler. Peygamber Efendimiz dedi ki Hayber'in fethedilişine mi sevineyim, Cafer'in gelişine mi sevineyim dedi. Ama Cafer bin Ebu Talip geldikten sonra çok durmadı arkadaşlar. Mute Savaşı'nda şehit olacak. Anlatacağız orayı da. Ve burada dikkat et. Hayber'in fethinden sonra Peygamber Yahudi lideri Huyey bin Ahtap'ın kızı Safiye'yi aldı. Böylece Arabistan'da bulunan Yahudi tehlikeleri ortadan kalkmış oldu. Bakın, ittifak tehlikeleri derse bize, Hendek Savaşı benzeri ittifakın meydana gelme tehlikesi ortadan kalkmıştır derse, Hudeybiye Antlaşması Yahudi tehlikesinin tamamen ortadan kalkması derse Hayber'in fethi arkadaşlar. Unutma. Ve Hayber'in fethinden sonra Peygamber Efendimiz'i Zeynep adında bir kadın zehirlemek istiyor değerli arkadaşlar.
Peygamber Efendimiz'e bir lokma, yani bir yemek, yani kuzu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam bir kuzu veriyorlar arkadaşlar. Yanında işte bir sahabe var. Bu sahabenin ismi Bişir bin Bera. Peygamber Efendimiz lokmayı ağzına atınca Cebrail Aleyhisselam onu çıkar diyor. Peygamber Efendimiz çıkartıyor. İşte bazı rivayetlere göre atmıyor. Ama yanındaki sahabe Bişir bin Bera arkadaşlar, ben peygamberin yanında ağzımdan lokma çıkarmam diyerekten lokmayı çıkarmıyor ve orada şehit oluyor arkadaşlar. Bişir bin Bera. İşte sahabe olmak böyle bir şey arkadaşlar. Hani Hazreti Ebubekir anlattım ya sizlere. Ya siz ne kadar seviyorsunuz peygamberi? Sahabe ifadesini kullanırken Sahabe ifadesini kullanırken normal, affedersin babanın oğlu gibi ifade ediyoruz ya arkadaşlar sahabelere. Sen ne kadar peygamberin ne kadar yanında oldun. Hani Vahşi diyoruz. Hazreti Hamza'nın ciğerini söküp Vahşi'nin ayağının tozu olamıyoruz arkadaşlar. Adamın birisi rüyasında ya demiş ki peygamberi göreyim, peygamberi göreyim demiş ve bir gün rüyasında bir kamyonette Peygamber Efendimiz'i götürdüğünü görmüş arkadaşlar. Yanında sahabeler falan görmüş ve kamyonet tam kaza yapacakmış, uçurumun kenarına durmuş arkadaşlar. Ve adam hemen arabadan inmiş, bir taş bulayım da demiş, taşla demiş koyayım arabanın altına, peygamberi ben kurtarayım demiş arkadaşlar. Taşı bulmuş gelmiş, bir bakmış sahabeler kafasını taşın altına koymuş. Arabanın altına koymuş bile. O taş ararken sahabeler kafasını koymuş taşın altına. Yani sahabeler böyle bir durumdur arkadaşlar. O yüzden onlar gibi yaşamak bizlere nasip olsun inşallah. Onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar, Umretül Kaza'yı bir anlatalım. Umretül Kaza. Bakın biliyorsunuz Hudeybiye Antlaşması gereği Müslümanlar o sene umre yapamadılar. Ve bir yıl sonra yaklaşık 2000 kişiyle Mekke'ye geldiler. 3 gün boyunca Müslümanlar Mekke'de kaldılar. Umre'nin maddesi, özür dilerim, Hudeybiye Antlaşması'nın maddesi neydi arkadaşlar? O sene umre yapamayacaklar. Ama bir sonraki sene geleceklerdi. İşte o bir sonraki sene bu. Hatta Peygamber Efendimiz bu umreye sadece Hudeybiye Antlaşması'na katılanların gelmesini istedi ama daha sonra baktı herkes geldi. Umre sırasında Peygamber Efendimiz kimle evlendi? Amcasının kızı Meymune ile evlendi arkadaşlar. Bakın Meymune ile evlendi. Bu Peygamber Efendimizin yapmış olduğu son evliliktir. Umre Meymune, Umre Meymune diyebilirsin. Ve Umretül Kaza'da arkadaşlar oradaki müşrikler Müslümanlar umre yaparken onları görmemek için şehrin dışına çıktılar. Uzaktan izliyorlar. Peygamber Efendimiz diyor ki bakın bunlar sizi tahrik edecek. Kesinlikle işinizi yapın. 3 gün boyunca umrenizi yapın. Daha sonra tekrar dönelim diyecek. Ve Müslümanlar o kadar güzel olgun tavırlar sergileyecek ki o dönemde çoğu kişi Müslüman olacak. Ve bunların başında İslam'a yıllarca düşman olmuş, daha sonrasında İslam'ın sancaktarlığını alacak, hiçbir savaş kaybetmeyecek olan Halid bin Velid. Seyfullah lakabını alacak olan Halid bin Velid. Mısır Fatihi ünvanını alacak olan Amr bin As, Osman bin Talha, bunlar arkadaşlar Müslüman olacak Umre'de. Nedeni ise Müslümanların yapmış olduğu olgun davranışlar sebebidir diyeceğiz. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde Mute Savaşı'nı anlatacağız. ÖSYM'nin en çok soru sorduğu yer Mute Savaşı'dır. Dikkat edelim. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.